Müteşekkiriz. Gerçekten seçim döneminde de yapmış olduğumuz bir toplantıda iki değerli bakanımızın bir arada olduğu bir toplantıda bir arada olma şansını bulmuş ve o gün de seçim öncesi projelerini dinleme imkanı bulmuştuk. Öncelikle başta siz olmak üzere değerli İzmir milletvekillerimizin milletvekili seçilmelerinden, sizin şimdi bu başlamış olduğunuz bakanlık görevinizden ötürü size tekrar tebrik etmek istiyoruz. Yönetim kurulu arkadaşlarım ve dernek adına o dönemde başladığınız ve söz ettiğiniz projeleri duymak İzmirliler olarak bizleri heyecanlandırdı ve akabinde hemen bu projelerle ilgili çalışmalara başlamış olmanız da bizi de bu konuda takipçisi olacağınız ve bir an evvel gerçekleştireceği konusunda da umutlandırdı. Bu anlamda bizler Ege Genç İş Adamları Derneği üyeleri olarak 1990 yılında kurulmuş 22 ila 47 yaş arasında bulunan ve Türkiye'nin Genç İş Adamları Dernekleri arasında en eski ve en büyük kurumlarından biri olan Genç İş Adamları Derneğimizde bugüne kadar geçmiş dönem başkanlarımızın ve yönetim kurullarımızın yaptıklarını bir üst seviyeye götürebilecek çalışmalarda faaliyet gösteriyor. Bu anlamda İzmir için yapacağınız tüm faaliyetlerde bize düşecek görevleri de üstlenmek için hazır olduğumuzu arz etmek istiyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Söz sizin Sayın Bakanım.
Evet. Ercan Bey'e, başkana teşekkür ediyoruz. Değerli arkadaşlar, Ege Genç İş Adamları Derneği'ni <clears throat> 12 Haziran seçimleri sonrasında bugün ziyaret etme fırsatı bulduk. Ben şahsım, partim, milletvekillerimiz adına seçim sürecinde bize gösterdiğiniz yakın ilgi, destekten dolayı teşekkür ediyorum. Tabii ki İzmir'in <clears throat> geçmişten gelen projelerinin, konularının zamanı daha etkin kullanarak çözüme kavuşturulması konusunda sizin gibi sivil toplum kuruluşlarının katkısı, desteği çok önemli olduğunu biliyoruz. Onun için bu ziyaret sadece bir nezaket ziyareti olmanın ötesinde İzmir'e, İzmirlilere açıkladığımız 35 İzmir 35 proje vizyonunun da bir anlamda gerçekleştirilmesine yönelik hem sizlerle bilgi alışverişinde bulunmak hem de bu projelerin önceliği, önemi konusunda sizlerin görüş ve önerilerini almayı da ihtiva ediyor, içeriyor. Bu bakımdan bu vesileyle 35 İzmir 35 proje vizyonumuzda gerçekleştirilecek projelerin öncelikleri konusunda EGİAD olarak da sizlerden öneriler bekliyoruz. Biz bir çalışma yapıyoruz. Bu çalışmalarımız sizin de ifade ettiğiniz gibi fiilen başlamış durumda. Şu anda başlamış, devam eden ve başlama aşamasında olan toplam proje sayısı 7. Etüt proje çalışmaları yapılan proje sayısı da dahil edildiğinde sayı 15'e yükselmiş oluyor. O bakımdan İzmir'in, İzmirlilerin bu projeleri çok yakından takip ettiklerinin farkındayız ve bunların gerçekleştirilmesi konusunda da doğrusu biz de gerekli gayreti, kararlılığı göstermekteyiz.
Evet, bu İzmir'in odanızda bulunduracağınız.
Evet.